Merhaba arkadaşlar. Bugün deri altına yerleştirilen doğum kontrol yöntemi olan Nexplanon'dan bahsedeceğiz. Bunlar nasıl etki ediyor? Özellikle şunu söylememiz gerekiyor. Normalde yumurtalıklardan yumurta salınımı oluyor biliyorsunuz. Eğer bu yumurta salınımını hormonla durdurmak istersek burada kullanacağımız yöntem Nexplanon'dur ve sizi 3 yıllık süre boyunca gebeliğe karşı korur. Tabii son çalışmalar bu 5 yıl boyunca koruduğunu gösteriyor. Eğer 5 yıl boyunca çocuk istemiyorsanız, yani aile planlamanızı tamamladıysanız doğum kontrol yöntemi olarak Nexplanon'u tercih edebilirsiniz. Nexplanon'un doğum kontrol hapına göre avantajı unutulma ihtimali yok ve istediğiniz zaman tabii ki çıkartabiliyorsunuz. Yani tüpleri bağladığınız zaman biliyorsunuz ki geri dönüşü olmuyor ya da zor bir cerrahiyle geri dönebiliyor. Ama bu Nexplanon'da çıkardığınız anda yumurtlamanız geriye dönüyor. Yani eski haline geri geliyor. Uzun süreli bir doğum kontrolü sağlamak için en üst teknolojinin kullanıldığı yöntem. Bu doğum kontrol implantları cilt altına yerleştiriliyor. Kol derisinin altına yerleştiriliyor. Minik ince bir iğne yardımıyla kibrit çöpü büyüklüğünde bir doğum kontrol hapı tarzı. Tabii o bölge uyuşturularak cilt altına implante ediliyor ve yumurtlamayı engelliyor. Bu en sık kullanılan doğum kontrol yöntemlerinden biri ve özellikle takıldıktan sonra hissetmeniz zor. Kullanmadığınız kola yapılıyor. Diyelim sağ kolunuzu kullanıyorsanız sol kolun olduğu yere yapılıyor. Bu işlem yapılırken anestezi uygulandığı için hiçbir şekilde ağrı hissetmiyorsunuz. Kola ince insülin iğnesiyle enjeksiyon yapılarak anestezi sağlanabiliyor. Tabii Implanon nasıl çalışıyor? İçinde progestin içeren doğum kontrol hapı var. Bu da yumurtlamayı engelliyor ve spermin yumurtaya ulaşmasını engelliyor. Biliyorsunuz ki normalde yumurta spermle döllendikten sonra rahim iç düzeyine yerleşiyor. Bu şekilde bunu engellemiş oluyor. Hamileliği önlemede başarısı %99'dan fazla. Yani 1000 tane hastanın sadece bir tanesinde gebelik bildirilmiş. Yani başarı oranı oldukça yüksek. Doğum kontrol haplarında biliyorsunuz bu başarısızlık oranı daha fazla. Hem Nexplanon hem de Implanon deri altında uygulanan implantlar oldukça etkililer ve 2012 yılından beri kullanılan ilaçlar. Tek kötü tarafı bu Implanon yerleştirilirken bir cerrahi işlem olması ve çıkarılırken de bir cerrahi işleme uğramanız. Fakat bu oldukça küçük, bir dakika süren ve ağrısız bir işlem. Ve bunların etkinliği oldukça yüksek. Her iki implant da adet döngüsünün ilk 5 günü içinde yerleştiriliyor. Biliyorsunuz ki doğum kontrol hapları da adet döngüsünün ilk 5 günü içinde veriliyor.
Eğer bu implanonu yerleştirirseniz ilk hafta ek doğum kontrol yöntemi kullanmalısınız. Yani eşiniz korunmalı, kondom kullanılmalı mesela. Tabii bu Nexplanon kullanıldıktan sonra eğer kilonuz fazlaysa, yani vücut kitle indeksiniz fazlaysa başka bir yöntem denemeniz gerekiyor. Çünkü vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olanlarda tavsiye edilmeyen bir yöntem. Ve doğru şekilde yerleştirilmesi de önemli. Cerrahi tecrübesi olan bir hekim tarafından bu implantın yerleştirilmesi oldukça önem kazanıyor. Tabii bu Nexplanon ve Implanon doğum kontrol implantı olarak yerleştirildiği zaman adetin ilk 5 günü olmak zorunda. Yan etkileri neler? Olası yan etkileri diğer doğum kontrol haplarında olduğu gibi düzensiz adet kanaması, akne, kilo alma. O yüzden hastalarda biz kilo ölçümü yapıp kilo takibi yapıyoruz. Bazen bu implantlardan sonra meme ağrısı olabiliyor. Ruh hali değişikliği olabiliyor. Yani implant sonrası depresyon, anksiyete, ruh hali değişimleri bildirilebilmiş. Abi bir de düzensiz adet kanamaları görülebiliyor. Yani ağır kanama, lekelenme, bazen adet görememe olabiliyor. Bu implant yerleştirildikten sonra baş ağrısı görebiliyoruz. Migren de dahil olmak üzere baş ağrıları yaşatabiliyor Nexplanon ya da Implanon. Bunlara da dikkat edilmesi gerekiyor. İşlem süresi 5 dakika hastanede ya da kliniklerde, ofislerde lokal anestezi altında hiçbir ağrı olmadan yerleştirilebiliyor. Dikkat edilmesi gereken şey bu hastalarda üst kolun derinin altına yerleştirildiği için, ofis ortamında yapıldığı için öncesinde bir hazırlık gerektirmese bile hastada bir karaciğer hastalığı, göğüs ağrısı ya da görme bozukluğu varsa takılmaması gerekiyor. Ve tabii ki bu doğum kontrol haplarından farkı yok. Tek farkı şu, unutmanız durumu olmuyor. Biliyorsunuz ki doğum kontrol haplarında unutulma durumu olabildiği gibi bunlarda unutulma olmuyor. Ve 3 yıl ya da 5 yıl boyunca ciltte 1 santimlik bir kesi yapılarak, bir aplikatör kullanılarak bu implant yerleştiriliyor. Ve vücuda yavaş yavaş hormon salgılayıp koruma sağlıyor ve koruma oranı neredeyse %100. İşlem süresi de kısa olması nedeniyle tercih edilebilecek bir yöntem Implanon.